Ev kazaları ve altı yaş gelişim, gelişimsel değerlendirme ile ilgili aile onay formumuz var. Öncelikle bu onay formunu sizlerden alıyoruz.
Senin adın ne?
Gel.
Eren, hoş geldin. Eren, içeride bir oyun odamız var. Seninle biraz oyun oynayacağız orada. Hmm, acaba dört olabilir mi? Doğru bildin mi? Bilemedim mi? Bir gelişim değerlendirmesi yapacağız birlikte. Biz belediye bünyesinde altı yıldır bu gelişim değerlendirmelerini yapıyoruz. Böyle rengarenk küpler vereceğim. Biz bu küplerle ne yapacağız şimdi biliyor musun? Upuzun bir kule yapacağız. Mavi, kırmızı, bir kırmızı daha. Bravo sana. Çok güzel. Bu hangi renk?
Bye.
Bravo sana. Peki bu?
Neyse.
Hmm, yemek için doğru. Meyve mi sebze mi sence?
Bye.
Meyve. Bravo.
Ayşe Hanım, öncelikle e, şey, ev kaz- kazaları ile ilgili bilgilendirmeleri basın bültenimiz burada. E, bugünün tarihini, ad soyad ve imzanızı atabilirseniz sevinirim.
Bebeğe dağılırlar.
Bebekle birazdan oynayacağız.
O da, o da vermiş.
O bizi izleyebilir. Buraya koyabilirsin. Sen sağlam da yapabilirsin. Hem düşebilir. Tekrar yaparız. Sorun değil. Evet. Bir tane daha koyacağız şimdi.
Sonra bu tarz şeyleri var mı oranın? Bunun gibi.
Evet. Bravo. O yine olur olmaz Halilcan.
Ne bu?
Bak, bunu deneyebilirsin. Ha, evet, o üzüm.
Bu armut.
Aferin, o da armut, doğru.
Aç
Aferin. Elma buraya.
Bu.
Burası doğruydu. Bravo Halilcan. Bir de limon da oraya.
Bu oyun.
Alkışlayalım Halilcan'ı. Bravo.
Bardak.
Bardak. Başka ne var?
Hadi oturdu.
Evet, şimdi bu. Çok iyi gidiyorsun. Evet, şimdi acele etme. Acelemiz yok, tamam mı?
Tamam.
Aferin.
Oturdu.
Evet, yakaladım. Evet. Halilcan, peki bu ne?
At.
Bravo sana. Peki bu ne?
Duş.
Harikasın. Dört alanda değerlendirme yapan bir gelişim testi bu. Dil gelişimine bakıyoruz çocukların. Evet. Aynı zamanda kişisel sosyal gelişim alanına, ince motor ve kaba motor gelişim alanına bakıyoruz.
Büyük dada, büyük dada. Büyük.
Şeklin aynısı yazıyor bence. Hı hı. Sözcükleri çok güzel bir şekilde tanımlıyor. Kelime dağarcığı gelişmiş yaş grubuna göre değerlendirdiğinde ki. Aferin.
Bravo.
Oyun sırasında daha çok yapıyor.
Daha fazla yaptırmak istediğim.
Yapmak istediklerini oyun şeyinde daha
Beceri anlamında yapabilmesi benim için yeterli. Bendeki kalemi istiyorsun. Evet, haklısın. Tamam, hadi bakalım. İyi gidiyorsun, devam edebilirsin. Evet. Bravo. Bir tane daha. Bu küplerden iki tanesini bu kağıdın üstüne koy.
Küplerden. Aynı renk değil mi?
Nasıl say ve üstüne koy.
Çarpı bu.
Hı hı. Çok iyi. Şimdi de bunun aynısını çiz.
İzin vermesen bile oraya çıkıyor, orada görüyor.
Hı hı.
E zaten iletişim çağı. Bir yerden kıssak oradan.
Buldum, evet. Bunu da üzerine büyükten küçüğe yapalım, olur mu? Mesela sarıyı morun üstüne koyalım.